Sevgili arkadaşlar, iyi dersler, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle sayfa iki yüz altı ve iki yüz dokuzdaki alıştırmaları çözeceğiz. Konu başlığımız arkadaşlar denklem ve eşitsizlik sistemleri, denklemden ziyade küçüktür, küçük eşittir şeklinde böyle eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Birinci sorumuzda küçük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. Şimdi eşitsizlik yapmak istiyorsak çarpanlara ayırmayı arkadaşlar çok iyi bilmemiz gerekiyor. Burada çarpımları x kare yapan sayılar x ve x, çarpımları eksi sekiz, toplamları da eksi iki yapan değerler hangileridir diye soruyoruz. Bunlar eksi dört ve ikidir. Yani ne demek istiyoruz? X eksi dört çarpı x artı iki şeklinde çarpanlara ayırdık. Şimdi bunu denklem çözermiş gibi, bunu eşittir sıfırmış gibi düşünüyoruz. O zaman x eksi dört eşittir sıfır deyip bir kök buluyoruz. Ve buradan da x artı iki eşittir sıfır deyip diğer kökü buluyoruz. Bunları tabii ki iki tane çözümü vardır şeklinde yapmıyoruz. Bir tane tablo yapacağız arkadaşlar. Tablomuzda sayı doğrusu gibi düşünürseniz burası artı sonsuz, eksi sonsuz gibi. Küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. Eksi iki ve artı dört. Şimdi buradaki artı dört ve eksi iki bizim köklerimiz arkadaşlar. Küçük eşittir dediği için şuraları içini dolu olacak şekilde gösterebilirsiniz. Peki artı eksileri bu tabloya nasıl yerleştireceğiz? Burada x karenin önündeki sayı gizli bir artı birdir. O zaman en sağa artı yazıyoruz. Sonra burada kök olduğuna göre işaret değiştiriyoruz. Eksi diyoruz. Sonrasında buraya da artı. Bakın buraya ne demiş bize? Küçük eşittir sıfır demiş. Küçük eşittir sıfır ise sıfır ve sıfırdan küçük yani eksili olan bölgeyi ifade ediyor. Burada tam sayı olarak düşünürseniz eksi iki, eksi bir, sıfır. Sonra pozitiflerimiz var. bir, iki, üç ve dört. Yani toplamda yedi farklı tam sayı bu eşitsizliği sağlar diyebiliriz. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuzda karesi üç katının on fazlasından küçük olan tam sayılar sorulmuş. Sayımıza ne diyelim? Bilmediğimiz için sayımız x olsun. O zaman karesi x karedir. X kare sayının üç katının on fazlasından küçükmüş. Küçüktür sayımızın yani x'in üç katından on fazlasından küçük. Şimdi bunların hepsini sol tarafa atalım. X kare eksi üç x eksi on küçüktür sıfır. Amacımız sağ tarafı ne yapmak? sıfır yapıp kökleri bulmak. Yine çarpanlara ayırıyoruz. Çarpımları eksi on, toplamları eksi üç yapan değerler bunlardır. Yani ne demek istiyorum? X eksi beş çarpı x artı iki küçüktür sıfır. Köklerimizi buluyoruz. Burası sıfır eşit olursa artı beş gelir. Buradan da eksi iki. Sonra bunları tablomuza yerleştiriyoruz. Tabii ki önce küçük olan eksi ikiyi, sonra da beşi.
Şimdi burada küçük eşittir demediği için bunları içi dolu değil de içi boş olacak şekilde böyle gösterebilirsiniz. Sıra geldi artı eksileri göstermeye. Burada bakın arkadaşlar, katsayımız x karenin önündeki sayı artı olduğu için en sağa artı yazıyorum. Sonra eksi diyorum. Sonra tekrar artı. Küçük sıfır dediği için biz eksi olan bölgeyi arıyoruz. Yani burada eksi iki beş aralığındaki tam sayılar. Reel sayılar değil tam sayılar demiş. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dörttür. Bunların toplamı sorulmuş. Eksi bir artı bir gider. iki, üç, dördü toplarsanız buradan cevabımız A şıkkı gelir. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bakın x kare artı bir gibi bir ifade var. X karemiz her zaman için sıfırdan büyük eşit olduğu için buna bir eklediğimizde birden büyük eşit olan sayılar. Yani burası her zaman için pozitif olacak. Dolayısıyla buradan bir kök bulamayız. Yani bizim x kare eksi iki x çarpı x artı üç küçük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini bulmamız istenmiş. X kare eksi iki x her ikisinde de x ifadesi olduğuna göre x parantezini alabiliriz. Sonrasında bunu sıfıra eşitlediğimizde kökleri buluyoruz. sıfır, artı iki ve eksi üç. Şimdi o zaman tablomuzu çiziyoruz. En küçük olan kökümüz eksi üç, sonra sıfır, en sonda artı iki var. Şimdi artı eksileri nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın x'lerin katsayıları burada nedir? X karenin önündeki sayı artılı. Bu x'in önündeki sayı da artı bir. Dolayısıyla en sağa artı yazıyoruz. Sonra küçük eşittir dediği için buradaki köklerin içini dolu olacak şekilde hepsinde bu şekilde gösterebiliriz. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde ilerliyoruz. Küçük eşittir sıfır dediğine göre sıfır ve eksi olan bölge, yani buradaki iki bölgedir. Burası eksi sonsuz, şurası da artı sonsuz diyelim. O zaman çözüm kümemiz arkadaşlar nedir? Eksi sonsuz, eksi üç yarı açık aralığı birleşim sıfır, iki kapalı aralığıdır. Bu açık ya da kapalı olması için arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Küçüktür derse şu şekilde, küçük eşittir derse bu şekilde parantezlerimizi farklı olacak şekilde gösterebiliriz. Dördüncü sorumuzda bir tane y eşittir fx grafiği verilmiş. Köklerimiz eksi bir, artı iki ve artı dört. Yani kök derken arkadaşlar ne demek istiyoruz? X ekseni üzerindeki bir A noktasında f eksi bir eşittir sıfır. B noktası için f iki eşittir sıfır. C noktası için de f dört eşittir sıfır diyebiliriz. Yani buradaki pay kısmındaki fx'in kökleri eksi bir, iki ve dört olacak. Peki paydamıza bakalım. Çarpımları eksi altı yapacak. Toplamları artı bir. Bunları toplayınca artı bir yapmadı. Dolayısıyla burası artı, aşağıdaki de eksi iki olacak.
Yani x artı üç, x eksi iki şeklinde. Bunu sıfıra eşitlerseniz buradan kök olarak eksi üç, buradan da artı iki buluruz. Şimdi tablomuzda bu kökleri yerleştirelim. En küçüğümüz burada eksi üç. Sonrasında ne var? Eksi bir var. iki ve dört var. iki ve dört olacak. Şimdi küçük eşittir dediği için arkadaşlar neleri alabilirim? Öncelikle buna dikkat edelim. Şimdi eksi biri aldığım zaman herhangi bir sıkıntı olmaz. dört için de olmaz. Eksi bir ve dördün o zaman şu şekilde köklerin içini dolu gösterelim. Peki iki için durum nedir? Bakın ikiyi paydada yerine yazdığımızda burası sıfır olur. Demek ki ikiyi alamıyoruz. Peki bu artı eksileri nasıl yapacağız? Ondan bahsedelim. E, bu arada eksi üç de paydayı sıfır yaptığı için onu da içi dolu gösteremiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iki farklı adımda, iki farklı satırda inceleyelim. Çünkü bir de fx var. İkisi birbirine girmesin. Birincisi fx, ikincisi de ne olacak arkadaşlar? X artı üç çarpı x eksi iki yani paydamızdaki ifade. Peki fx için dörtten sonra bakın ne olmuş? X ekseninin altında yani eksi. iki dört aralığında x ekseninin üzerinde yani artılı değerler almış. Buraya artı diyoruz. Eksi bir iki aralığında ise sıfırın altında. Yani yine eksi oldu. Sonra arkadaşlar eksi birin sol tarafında eksi sonsuza kadar sürekli olarak yukarı doğru çıkıyor. Yani eksi birden küçük olan değerlerde daima pozitif olacak. Doğru yaptık mı bakalım, eksi bir iki aralığı eksi iki dört artı. Evet, doğru yaptık. Şimdi burada köklerimiz nelerdi? Eksi üç ve artı iki. Birisi eksi üç, diğeri nedir? Artı iki olacak. Burada arkadaşlar x'lerin katsayıları ikisinde de artı olduğu için en sağda artı yazıyor. Burada köklerimiz var. Bakın iki ve eksi üç için. Dolayısıyla işaret değiştirdik. Sonrasında tekrar işaret değiştiriyorum. Artı yapıyorum. Bunların oranı sıfırdan küçük olacak. Yani yukarısı eksi, aşağısı artı ya da tam tersi gibi bir durum olacak. Burası böldüğümüz zaman artı. Burada artıyı eksiye bölerseniz eksi, artı, iki dört aralığında artı, sonrasında yine eksi olacak. Biz burada sıfırdan küçük eşit dediği için arkadaşlar bir ve iki bu taradığım iki tane bölgeyi işaretliyoruz. O halde çözüm kümesinde eksi üç, eksi bir aralığı ve dört sonsuz aralığı diyoruz. dördü alabilir miyiz? dört paydayı sıfır yapmadığı için burayı köşeli parantezle gösteriyoruz. Eksi üçü alamayız. Eksi üç paydamızı bakın burayı sıfır yaptığı için. Eksi biri alabilirim. Paydayı sıfır yapmadı. Dolayısıyla iki farklı aralığı birleştirip çözüm kümemizi bu şekilde oluşturabiliriz.
Beşinci sorumuzda yol boyunca A B C ağaçları verilmiş üç farklı noktamız var. A'nın B'ye uzaklığı x kare artı dört x artı on. B'nin C'ye uzaklığı üç x artı on altı. B'nin C'ye olan uzaklığı A'nın B'ye olan uzaklığından fazladır demiş. Yani üç x artı on altı fazladır, yani büyüktür x kare artı dört x artı on. Hepsini sağ tarafa atalım. X kare artı x eksi altı. Bunu şöyle yazalım. Aynısını yazacağım ama yönünü değiştiriyorum. X kare artı x eksi altı sıfırdan küçük olacak. Çarpımları eksi altı, toplamları da artı bir yapan değerler bunlardır. Dolayısıyla x artı üç çarpı x eksi iki küçüktür sıfır. Köklerimizi sorarsanız burası eksi üç, buradan da artı iki gelir. Yani şu şekilde küçük olan eksi üç, büyük olan artı iki. X karenin katsayısı pozitif olduğu için burası artı. Sonra köklerimiz işaretleri değiştiriyor, eksi oldu. Ardından yine artı. Küçük sıfır dediği için eksi üç iki aralığındaki değerleri alabiliriz. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir değerlerini alabiliriz. Bakın burada x bir tam sayı olacak demiş. A'nın B'ye uzaklığı en az kaçtır? Yani biz burada x kare artı dört x artı onun en küçük değerini arıyoruz. Parabolü hatırlarsanız arkadaşlar burada x kare artı dört x artı on kolları yukarı doğru olan bir paraboldür. Ve bize tepe noktasındaki en küçük değer e, sorulduğu için k'yı soruyor. Tepe noktasında arkadaşlar buradaki apsisi r'si neydi? Eksi b bölü iki a. Yani eksi dört bölü ikiden eksi iki. Eksi ikiyi x yerine yazabilir miyim? Hemen buraya dönüyorum arkadaşlar. Bakın evet, eksi ikiyi alabiliriz. Eksi ikiyi de x gördüğümüz yere yazarsanız eksi ikinin karesi eksi iki çarpı dört artı on. Yani burada uzaklığımız en az altı metre olur. Cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuzda yine çözüm kümesi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bazen biz bunları iki x'e x deyip buradan kökler bulup sadeleştirip çarpanlara ayırıp kökleri bulamayabiliyoruz. Bunun için bize ne yardımcı olacak arkadaşlar? Diskriminant. Diskriminant neydi? Delta eşittir b kare eksi dört a c. B dediğimiz x'in katsayısı, a x karenin solundaki sayı, c de sondaki sabit sayı. Buradan bir eksi sekizden eksi yedi gelir. Delta'nın sıfırdan küçük olması demek arkadaşlar, x eksenini herhangi bir noktada kesmediği veya reel kökün olmadığı bir durum anlamına gelir.
Demek ki çözüm kümesi arkadaşlar burada Ç K'mız hiçbir sayı sağlamadığı için eleman sayısı sıfır olan boş kümedir. Bu şekilde de gösterebiliriz. Boş küme diye de yazabiliriz veya süslü parantezle bu şekilde de gösterilebilir. Demek ki neymiş? Diskriminant sıfırdan küçükse reel kök yoktur. Bu arada sıfıra eşitse bir tane çakışık kök, kök dediğimiz bir kök olabilir. Delta sıfırdan büyük dediğimizde de arkadaşlar iki tane birbirinden farklı reel kök vardır diyebiliriz. Yedinci sorumuzda bakın bu ifade her zaman sağlar demiş. Her x reel sayısı için bu eşitsizlik doğrudur demiş. Bu neydi arkadaşlar? Bakın burada x karenin katsayısı artı mı? Evet. Artı bir. Sonuçta e, artılı bir değer sıfırdan büyükse bunun anlamı şudur. Diskriminant sıfır küçüktür. Peki neden böyle? Altıncı soruya geri dönelim arkadaşlar. Altıncı soruda şimdi sıfırdan büyük olduğu durumu her zaman sağlanırsa ne olur? Bir defa sağlanırsa ne olur? İki defa sağlanırsa ne olur? Bunu az önce bahsettik. Şimdi delta sıfırdan küçükse arkadaşlar x eksenini herhangi bir noktada kesmediği anlamına gelir. Peki x eksenini kesmiyorsa bakın bu şekilde havada duruyor. Yani bu daima pozitif değerler almış. Peki şöyle olsaydı y eşittir eksi x kare gibi bir ifade olsaydı ya da eksi x kare artı üç gibi ya da eksi x kare eksi üç gibi bir ifade olsa ne olurdu arkadaşlar? O zaman da bakın x eksenini yine kesmedi. Her zaman için sıfırdan küçük değerler alırdı. Yani özet olarak bu şekilde a pozitif ve sonuçta her zaman pozitifse bunun anlamı diskriminant değeri sıfırdan küçük olmasıdır. Diskriminantı hatırlayalım. B kare eksi dört A C'miz sıfırdan küçük. B yerine eksi A yazıyoruz. A yerine bir, C yerine de bir yazıyoruz. Yani A kare eksi dört sıfırdan küçük. Buradan da A kare dörtten küçüktür. Bu sayı artı iki ile eksi iki arasında sayılardır. Dolayısıyla çözüm kümemiz istediğimiz aralık C şıkkında bu şekilde belirtilmiştir. Sekizinci sorumuzda arkadaşlar soruyu çözmeden önce en sade hale getiriyoruz. Yani ne demek istiyorum? X kare artı üç x artı ikiyi çarpanlara ayırıyoruz. X artı iki, x artı bir, bir de başta ne vardı? iki x eksi bir. Şimdi paydamızda yapıp yazıp başlayalım. Şimdi bunları sıfıra eşitlerseniz köklerimiz arkadaşlar şuradan eksi iki gelir. Devamında eksi bir. Buradan ne gelir? Sıfıra eşitlerseniz x bir bölü iki. Paydamızı sıfıra eşitlerseniz de son kökümüz ikidir. Dolayısıyla biz burada tablomuzu oluşturabiliriz. En küçüğü en sola yazıyoruz. Sonrasında eksi bir, bir bölü iki ve artı iki. Şimdi sağ taraf artı sonsuz dedik. Sol taraf eksi sonsuz.
Sıfırdan büyük olacak ama bu artı eksiği nasıl dolduracağım? X'lerin katsayısına bakarsanız hepsinin katsayısı artı arkadaşlar. Dolayısıyla en sağda artı var. Sonra ikiyi almıyorum çünkü büyük eşit küçük eşittir durumu yok. Bunların hepsinin içi bu şekilde boş olarak gösterilecek. Köklerde işaret değiştiririz. Artı eksi artı eksi şeklinde ilerleriz. Sıfırdan büyük diyorsa artı olan bölgeleri tarıyoruz. bir, iki, üç tane bölge var. Birinci bölgemiz eksi sonsuz eksi iki. Diğer bölgemiz eksi bir artı bir bölü iki. Son bölgemizde iki sonsuz aralığındaki reel sayılar. Demek ki çözüm kümemiz bu şekilde olacak. Sayfa iki yüz dokuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Eşitsizlik sistemimiz var. Yani birden fazla eşitsizlik var. Bize bunun çözüm kümesi istenmiş. Şimdi üsttekine bir numara, aşağıdakine de iki numaralı eşitsizlik diyelim. bir numarayla başlayalım. Çarpımları altı, toplamları eksi beş yapan değerler eksi üç ve eksi ikidir. Bunu sıfıra eşitlerseniz köklerimiz artı üç ve artı iki gelir. Sonra alttakine geçelim. X artı biri sıfıra eşitlerseniz de kökümüz eksi birdir. Köklerimizi bulduk. Dolayısıyla tablomuzu oluşturabiliriz. bir, iki, üç tane kökümüz var. En küçüğü eksi bir, diğerleri artı iki ve artı üç. Şimdi bir numaralı eşitsizlikte durum nedir? üç ve iki değerlerini alıyoruz. Tabii ki bunlar da arkadaşlar küçük eşit demediği için bunu içi dolu göstermiyorum, boş gösteriyorum. X karenin solundaki katsayı artı olduğu için sağ taraftan artı, eksi, artı şeklinde ilerliyorum. iki numaralı eşitsizlikte kökümüz eksi bir. Burada eşitlik durumu olduğu için bunun içini şu şekilde dolu gösteriyorum. X'in katsayısı artı olduğu için sağ taraf artı. Burada kök bizim işaretimizi değiştiriyor. bir numarada arkadaşlar sıfırdan küçük demiş. Eksi. iki numaralı sıfırdan büyük. Yani artı olacak. Eksi ve artı olan bölge taramış olduğum bölgedir. iki virgül üç aralığı. Burada önemli olan parantezler. iki değerini bakın almamışız. üç değerini de almamışız. Dolayısıyla çözüm kümesi iki virgül üç açık aralığıdır. İkinci sorumuz arkadaşlar yine buraya bir numara, alttakine iki numara diyelim. bir numaralı eşitsizlikte x kare eksi dokuz iki kare farkından bu şekilde çarpanlara ayrılabilir. Çarpı beş eksi x eşit sıfır diyelim. Köklerimiz üç, eksi üç ve artı beştir. iki numaraya geçelim. Burada arkadaşlar isterseniz bu eksilerle uğraşmak istemiyorsanız şöyle yapalım. Eksiyi eksiyle çarp artı eksi eksi büyük eşit sıfır. Yani bunu silip bu şekilde daha güzel yapabiliriz.
Peki iki numarayı çarpanlara ayıralım. Çarpınca eksi iki, toplayınca eksi bir yapan değerler nelerdir diyoruz. Buradan da köklerimiz artı iki ve eksi bir. Kaç tane kökümüz var? Bakın beş tane birbirinden farklı kök var. Dolayısıyla tablomuzu biraz uzun yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sağ taraf artı sonsuz, burası eksi sonsuz diyelim. En küçük kökümüz eksi üç, sonra eksi bir var, iki, üç ve beş var. bir numaralı eşitsizlikte köklerimiz eksi üç, üç ve beş. İçini boş gösteriyorum çünkü büyük eşittir durumu yok. Sonra arkadaşlar bakın x'lerin katsayısına bakarsanız ya da en başta bakın burada artı ve eksi çarparsanız eksi olur. Demek ki en sağda bu kez eksi olacak. Artı diyoruz, eksi. Köklerimiz burada bakın eksiden artıya döndürdü. iki numaralı eşitsizliğe gelelim. Köklerimiz iki ve eksi bir. Eksi bir ve ikinin içini dolu yapıyorum. Çünkü burada büyük eşittir demiş. Baş katsayımız arkadaşlar artı olduğu için en sağda artı var. Burada eksi, tekrar artı olarak devam ediyoruz. Yukarıda büyük sıfır yani artı, aşağıda da büyük sıfır dedik. Artı dedik. İkisinin de artı olduğu bölgeleri arıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde iki farklı bölgemiz var. Yani birisi eksi sonsuz eksi üç, diğeri üç virgül beş aralığı. Burada arkadaşlar beş gördüğümüz gibi içi boş. Demek ki köşeli parantez değil. üçü de yine içi boş olduğu için böyle gösteriyorum. Eksi üçü de almadığım için köşeli parantez yapmıyorum. Çözüm kümesini bu şekilde tamamlıyorum. Üçüncü sorunun diğer sorulardan farkı arkadaşlar bakın eşitsizlikleri alt alta bir sistem gibi vermemiş. Tek bir satır içerisinde vermiş. Peki ne yapıyoruz? Önce bu sol tarafı, sonra sağ tarafı inceliyoruz. Birinci durum iki küçüktür x kare eksi x. Şimdi hepsini sağ tarafa atalım. X kare eksi x eksi iki büyük sıfır. Şöyle yazarsak daha güzel olur. X kare eksi x eksi iki büyük sıfır. Bu da çarpanlara nasıl ayrılır? Eksi ikiye bir diye. Yani bir numarada ne geldi? X eksi iki çarpı x artı bir büyüktür sıfır. Köklerimizi yazıyoruz. Artı iki ve eksi bir. iki numaraya geçelim. iki numara sağ tarafı arkadaşlar. Nedir? X kare eksi x küçük eşit altı. altıyı sol tarafa atarsak bu şekilde bir eşitsizlik olur. Yani x x eksi üçe artı iki şeklinde yazıyoruz. Buradan da x eksi üç çarpı x artı iki küçük eşit sıfır. Yani köklerimiz artı üç ve eksi iki.
Gördüğümüz gibi şu an dört tane kökümüz var. Bunları getirip tabloya yerine yazıyoruz. bir, iki, üç, dört. Eksi sonsuz, artı sonsuz. En küçüğü eksi iki, sonra eksi bir, artı iki ve artı üç. bir numarayla başlayalım. Burada arkadaşlar bakın köklerimiz iki ve eksi bir. iki ve eksi bir şurada bakın küçüktür dediği için bunların içini dolu göstermiyorum. X karenin katsayısı burada artı olduğu için sağ tarafta artılar, sonra eksi, artı şeklinde ilerleriz. iki numaralı eşitsizliğe gelirseniz eksi iki ve üç. Burada bakın küçük eşittir demiş. Dolayısıyla eksi iki ve üçü bu şekilde içini dolu gösteriyoruz. Peki iki numarada bakın x'in x karenin katsayısı artı. Dolayısıyla en sağda artı yazar. Burada tekrar yine eksiden artıya döndürürüz. Birinci eşitsizlikte sıfırdan büyük demiş. İkincisinde sıfırdan küçük. Yani üstte artı, aşağıda ise eksi yazacak. Artıya eksi. Bu şekilde iki bölge var. Birisi eksi iki, eksi bir aralığı. Eksi ikiyi alabiliyoruz. Bakın bu şekilde gösterdim. Sonra birleşim iki, üç aralığı. üçü de içi dolu olduğu için köşeli gösterebilirim. Reel sayı derse bu çözüm kümesi kesinlikle doğru. Peki tam sayı derse de doğru. Ancak burada daha az eleman olacak. Eksi iki, eksi bir aralığında arkadaşlar hangi sayılar tam sayıdır? Sadece eksi iki, başka tam sayımız yok. iki, üç aralığında da sadece üç sayısı bir tam sayıdır. Dolayısıyla bu soruda eşitsizlikleri sağlayan iki farklı x tam sayı değeri vardır. Cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuzda da yine buraya bir numara, buna da iki numara diyelim. bir numarayla başlayalım. X küçüktür dokuz bölü x. Şimdi dokuz bölü x'i sol tarafa atıyoruz. X eksi dokuz bölü x küçüktür sıfır. Her zaman için sağ tarafı veya sol tarafı sıfırlamaya çalışıyoruz. Burada payda eşitleyelim. Bunu x'e çarparsanız x kare eksi dokuz bölü x küçük sıfır. Yani iki kare farkından yola çıkarsanız x eksi üç çarpı x artı üç bölü x olur. Buradan köklerimiz nelerdir? Payımızda artı üç ve eksi üç var. Paydamızda ise sıfır var. Şu an üç tane x buldum. Şimdi sıra geldi iki numaraya. iki numarada x kare eksi on altı. Bakın yine iki kare farkı özdeşliğini burada kullanıyorum. X eksi dört çarpı x artı dört küçük eşit sıfır. Buradan da köklerimiz artı dört ve eksi dörttür. O zaman beş farklı ne yapıyoruz? X tam sayısını şu şekilde dolduruyoruz. En küçüğü arkadaşlar eksi dört, sonra eksi üç, sıfır, üç ve dört. bir numarayla başlayalım.
Bir numarada köklerimiz artı üç, eksi üç ve sıfır dedik. Ama küçük sıfır dediği için hiçbirinde içini dolu gösteremiyoruz. Şu şekilde içlerini boş gösteriyoruz. Sonrasında bakın arkadaşlar burada x'lerin katsayıları artı olduğu için en sağda artı var. Eksi, artı, eksi diye ilerleriz. iki numarada ne var? Eksi dört ve artı dört var. Küçük eşittir dediği için bunları şöyle içini dolu gösterelim. İşaretimiz nasıl? X karenin katsayısı artı olduğu için artıdır. Sonra işaret değişerek ilerliyor. Yukarıda küçük sıfır, aşağıda ise yine küçük eşittir sıfır var. Demek ki her ikisinde de eksili olan bölgeyi arıyoruz anlamına gelir. Dolayısıyla çözüm kümemiz burada. Eksi dört, eksi üç aralığı. Eksi dördü aldığım için bunu köşeli, bunu normal yapıyorum. Birleşim. Diğer bölgemiz sıfır, üç aralığıdır. Bunu da yine açık aralık olarak ifade ediyorum. Çünkü sıfır ve üçü alamayacağını tablo üzerinde öncesinde ne yaptık? Göstermiştik. iki yüz dokuzda tamamladığımıza göre arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sınavlarda başarılar. Sağlıkla kalın.